Son zamanlarda çektiğim en eğlenceli videolardan bir tanesiyle karşınızdayım.
Biz Maslak'ta daha öncesinde işte Davutpaşa'da ve İkitelli'deki sanayi ve üniversite olan işbirliğimizi iş dünyasıyla, girişimcilerle, yatırımcılarla buluşabilmek adına çok güzel bir mekan olduğunu düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi hayatın içerisinde bundan sonra inşallah startupları, yatırımcıları, teknoloji aşıklarının hepsinin buluşma noktası olacak.
Girişimcilik hiçbir zaman bu kadar eğlenceli olmamıştı. Belki de bu eğlenceyi sonuna kadar hak eden bir ekibin temsilcisiyle yan yanayım. Yıldız Teknopark.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Çünkü çok güzel işler yaptınız. Sonra çok sıra dışı işleriniz var zaten. Bir de Startup House çıktı. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Abi teşekkür ederiz öncelikle. Biz Startup House'da amacımız şu aslında. Teknopark ve avantajlarını artık dünyada ve Türkiye'de aslında bilmeyen kalmadı ve Türkiye'nin dört bir yanında bu avantajlar var. Biz bugün burada Startup House olarak aslında girişimcilere uluslararası arenada nasıl boy gösterebileceklerini ve o arenaya nasıl taşınacakları ile ilgili verdiğimiz destekleri sunmak için toplanmış bulunmaktayız. Ve biz aslında şu an Street Party'de, sokak partisindeyiz ve amacımız aslında şu, iş dünyasının kalbinde ve Maslak'ın göbeğinde müthiş bir iş aksındayız. Ve buradaki amacımız şu, sokaktan dünya sahnesine çıkartacağımız bir Startup House lansmanında bugün beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Valla çok teşekkür ederiz İsa Bey. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Kendinizi tanımlarken orada da yeni ifadeler kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz artık 3. nesil bir teknokentiz. 3. nesil teknokent ne anlama geliyor?
Süper. Çünkü şu, artık biz bir kapasite geliştirme ve nicelik aşamalarını tamamladık ve bunun üstüne artık ne kadar fazla ne koyabiliriz diye düşünürken aslında literatüre yeni bir kavram kazandırmaya çalıştık. Bu da üçüncü nesil üniversiteler ve haliyle aslında teknoparklar olarak da biz de bu gelişime ayak uydurmak ve bu evrimi tamamlamak istedik. Startup House'la birlikte aslında amacımız şu, biz bir erken aşama yatırım fonu kurduk. Ve bununla birlikte aslında biz girişimcilere yatırım imkanı tanımladığımız ve bu yatırımlarla birlikte onları da yurt dışında özellikle VC'lere ve oradaki tedarikçilere ulaştıracağımız uçtan uca bir program tasarladık. Buna da yeni nesil girişimcilik programları 3. nesil Teknopark'ın içinde ancak var olabilir dedik ve Startup House olarak bu anlamda yola çıktık.
Buradaki amacımız şu, biz girişimcileri özellikle Teknopark'ın avantajlarından yararlandırarak onların gerçekten mali yüklerini azaltıyoruz cepte. Bunun yanı sıra ise yatırım yaparak onları bizim yurt dışında var olan ofislerimizle buluşturuyoruz ve oradan aslında dünya sahnesine çıkartmış oluyoruz.
Bu arada şöyle çok enteresan bir durum var. Yepyeni çalışma alanlarınız var. Bu çalışma alanlarının diğer alanlardan bazı farklı özellikleri var. Bu farklılıklar neler acaba? Çok merak ediyoruz. <laughs>
Şöyle, bizim öncelikle remote çalışma ve yeni pandemi sonrası, yeni normal sonrası ve birazcık da aslında yeni bir konsept geliştirmiş olduk. Burada bir hub modeli geliştirdik ve bu hub modeli bünyesinde şunu sunuyoruz biz aslında. Belirli dikeylerde kümelediğimiz firmalarımızı, yani girişimcilerimizi aslında iki farklı opsiyonla onları desteklemiş oluyoruz. Bunlardan bir tanesi community management tarafı. Burada amacımız şu, network effect oluşturacağımız bir community yaratmak ve böylelikle aslında ilgili iç ve dış tüm paydaşları bir arada tutundurduğumuz bir hub modeli. Yani burada aslında fiziksel altyapı, klasik bir kiralama ofisi vermiyoruz biz. Aynı zamanda onlarla network effect oluşturacak bir coworking space hizmeti vermiş oluyoruz. Ve böylelikle aslında ilgili tüm mentoruyla, girişimcisi, yatırımcısı bir hub'da ve arkamızda bulunan işte bu alanda herkesin bir arada birbiriyle iletişim kurabileceği bir ortam yaratmış oluyoruz. Bu birincisi. İkincisi ise talent management dediğimiz nokta. Bir 111 yıllık bir üniversiteyiz biz. Ciddi bir Ar-Ge kültürümüz oluştu ve bunu da artık yeni yetenekleri üniversitenin özellikle 3. ve 4. sınıf öğrencilerimizi aldığımız programlarımız var Startup House bünyesinde. Bootcamp'lerimiz, hackathonlarımız, diğer kuluçka programlarımızla birlikte aslında onları, yetenekleri iş dünyasıyla buluşturmuş oluyoruz. Ve böylelikle yeni nitelikli personel erişim konusunu çözüyoruz. Amaç şu, stajyer veya istihdam sürecinde ihtiyacı olan yeni nesil bir firma var ise o zaman adresi Startup House.
Bu arada farklı kategoriler var. Mesela bu kategoriler arasında işte Endüstri 4.0 var, artırılmış gerçeklik var, kuantum bilişim var. Hangi alanlara odaklanıyorsunuz? Onu da çok merak ediyoruz.
Süper. Şöyle, bizde 5 ayrı dikey var ve bu 5 dikey bizim için çok önemli. Bunlardan bir tanesi finansal teknolojiler. Aslında Endüstri 4.0'ın alt başlıklarını biraz kırılımları dikey bazlı odakladığımız zaman büyük girişimleri topladığımız büyük dikeylerimiz söz konusu oluyor. Fintech başında geliyor. Fintech'le birlikte yürüttüğümüz diğer husus InsurTech. Geçtiğimiz ay Vegas'ta InsurTech Connect'teydik ve çok büyük bir yatırım turuyla geri dönmüş olduk orada. Yaklaşık 50 milyon dolara yakın bir yatırımla döndük. Ve üçüncü dikeyimiz Games Up. Orada da oyun dikeyinde bütün girişimlerimizi topluyoruz ve oyun firmalarını, yaklaşık 60-70 oyun firmasına şu an ev sahipliği yapıyoruz. Dördüncü dikeyimiz ise Health Tech. Orada da sağlık teknolojilerini, teknik üniversite olmamız hasebiyle sağlık teknolojisi geliştiren tüm sağlık girişimlerini burada var oluyor ve laboratuvar ve prototip atölyemizde de onlara teknik destek sunuyoruz. Son dikeyimiz ise mobilite. Mobilite ile birlikte de aslında mikromobilite, enerjinin alt diğer başlıklarıyla Ve özellikle kampüsümüz 5G teknolojisi alanı seçildi ve böylelikle aslında mobilitenin her alanında varız diyebilirim.
Anlattıklarınız gerçekten çok keyifli ve Startup House arkadaşlar, bu arada bahsettiğimiz konularla alakalı bütün linkleri videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Girişimci olanlar, hayali olanlar mutlaka bu linklere baksınlar, faydalansınlar. Öyle değil mi? Kaçırmasınlar.
Abi süper, kaçırmasınlar lütfen. Biz her zaman onlara destek olmak için burada var olacağız.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve yorumunuzu paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın.